KIRIM' GA ASRET. Körmesem ana vatan Qırımnı, ölmeden bir sefer közlerim aşıp ketsin. Körmesem ana vatan Qırımnı, ölmeden bir sefer közlerim aşıp ketsin. Bağçasaray cennet bolsun qart babayğa em babayğa. Ramet tilep capsınlar mezarımnı. Bağçasaray cennet bolsun qart babayğa em babayğa. Ramet tilep capsınlar mezarımnı. Bolşevikler sürip aydap şığardılar öz halqımnı Qırımdan. Ne istediñ, zalim yavur, qış künü balamdan, ay apaqayımdan? Avuzu bar, tili coq, qorazdan, qoylarımdan. Bolşevikler sürip aydap şığardılar öz halqımnı Qırımdan. Ne istediñ, zalim yavur, qış künü balamdan, ay apaqayımdan? Avuzu bar, tili yoq, qorazdan, qoylarımdan. Özüm mında, köñlüm o yaqta, küneş tuvğan, ay batqan mağa ne? Özüm mında, köñlüm o yaqta, küneş tuvğan, ay batqan mağa ne? Catıp turıp sen mağa Qırımnı maqta. Sözüm cılay, közüm cılay sağa ne? Catıp turıp sen mağa Qırımnı maqta. Sözüm cılay, közüm cılay sağa ne?
Aytalmayman cüregimde ırırmay, suvğa salsam, buzğa salsam. Aytalmayman cüregimde ırırmay, suvğa salsam, buzğa salsam. Dünyanıñ toprağın alsam, unutulmay. Çelebicihan, Çora Batur, Reşat Cemiloğlu Giraybay. Unutulmay Çelebicihan, Çora Batur, Reşat Cemiloğlu Giraybay. Ramet tilep capsınlar mezarımnı, ramet tilep capsınlar mezarımnı. Körmesem ana Vatan Qırımnı, ölmeden bir sefer közlerim açıp ketsin. Körmesem ana Vatan Qırımnı, ölmeden bir sefer közlerim açıp ketsin. Ramet tilep capsınlar mezarımnı, ramet tilep capsınlar mezarımnı.
27 Eylül 1997 yılında yazdığım "KIRIM' GA ASRET" isimli şiir ve şarkım. Ferhat Demirbaş. Saygılarım, sevgilerim ve selamlarımla. Polatlı, Ankara, Türkiye.